Merhaba arkadaşlar, ben Teknokulis'ten Mahmut. Huawei'nin bugün gerçekleştirdiği etkinlikte Mate yedi isimli yeni ürünü görücüye çıktı. altı inç I P S Full H D ekranı bulunan bu ürün özellikle büyük ekranın yanında ince çerçeve tasarımıyla dikkat çekiyor. Böylelikle telefon neredeyse beş buçuk inç ekrana sahip telefonlarla hemen hemen aynı boyutlarda. Dolayısıyla rahat bir kullanım sunuyor. Telefonda dikkat çekici bir diğer detay ise firmanın kendi özel hazırladığı sekiz çekirdekli işlemcisi. Bu işlemci de iş yüküne göre çekirdekleri devreye sokuyor da çıkarıyor. Böylelikle daha yüksek performansa daha az, e, güç kullanılmış oluyor. Aynı zamanda dört bin yüz miliamper değerindeki batarya da oldukça dikkat çekici. Yetkililer bu bataryanın iki gün boyunca rahat bir kullanıma imkan sunacağını düşünüyorlar. Ayrıca telefonda beş farklı parmak izini de kaydedilebildiği ve oldukça hızlı olduğu bildirilen bir parmak izi okuyucusu da bulunuyor. on üç megapiksel ana ve beş megapiksel önde olmak üzere iki tane kameraya yer verilmiş telefonda. Ve, e, telefonda Huawei'nin kendi güncel arayüzü bulunuyor. Oldukça akıcı ve rahat bir kullanım sunuyor. Android dört dört KitKat işletim sistemi de bulunuyor. İlk, e, gözlemlerimiz, deneyimlerimiz itibarıyla telefonun şık, kullanışlı olduğunu söyleyebiliriz. Telefonun tasarımında metal malzeme kullanıldığını da belirtelim. E, kısa bir süre sonra bu kez incelemesiyle sizlerle birlikte olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.